MAST İzmir Boat Show, tekne, tekne ekipmanları ve deniz aksesuarları fuarı yirmi üç yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında üçüncü kez Fuarizmir'de denize tutkusu olanları buluşturdu. İzmir Boat Show, dünyaca ünlü tekne firmalarının yanı sıra denizcilik ve su sporları ekipmanları ile yat broker acentelerinin yer aldığı nitelikli katılımcı profiliyle ziyaretçilerine kapsamlı bir fuar deneyimi yaşattı. Sektörel işbirlikleri ve yeni iş anlaşmaları ile sona eren MAST İzmir Boat Show bu yılda denizcilik sektörünün buluşma noktası oldu. Gelecek yıl yeniden görüşmek üzere.